Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Gökyüzünde bir ev. Hmm.
Çok güzel bir yaz günüydü ve araştırmacı Caillou bir karınca yuvası bulmuştu.
Rosie, gel bak ne buldum. Hı? Korkmana gerek yok Rosie. Baba. Bunlar sadece küçük karıncalar. Sana zarar vermezler, öyle değil mi?
Bazıları ısırabilir ama buradakiler ısırmaz. Bunlar tamamen zararsızdır. Hoppalacık kızıma. Hoppa.
Caillou gerçekten karıncalar kadar çok ama çok küçük bir şey olmanın nasıl olabileceğini merak etti.
Aha! Aa. Hadi. Yuhuu!
Ben bakarım. Alo? Ay, evet doğru. Kim? Gerçekten mi? Seninle tekrar görüşmek ne güzel. Neler yapıyorsun?
Bakabilir miyim?
Tabii. Gerçekten çok küçükler baba. Bununla bakabilirsin. <laughs> Gıdıklandım baba. Ben de. Aa.
Arayan Carol'dı. Carol'ı hatırlıyor musun hani liseden? Şehre yerleşmiş ve yarın ona uğramamı istedi benden. Bir de oğlu varmış Caillou. Adı da Kevin'miş ve dört yaşındaymış.
Ben dört yaşındayım. Ben de seninle gelebilir miyim?
Tabii ki gelebilirsin ama yolumuz biraz uzak canım. Yanına bir kitap alsan iyi olur.
Bu oldukça uzun bir yolculuktu
Hala gelmedik mi anne?
Hayır Caillou ama yaklaşıyoruz.
Caillou sabırlı olması ve beklemesi gerektiğini biliyordu ama sanki oraya hiç varamayacaklarmış gibi geldi.
Hala gelmedik mi?
Hayır.
Daha gelmedik mi?
Hayır.
Caillou artık çok sıkılmıştı.
Hala gelmedik mi?
Evet, geldik işte.
Kevin'lerin evi nerede anne?
Kevin'ler bu apartmanda oturuyor. Yukarıda ta on yedinci katta canım.
Vay canına.
Böyle yüksek binalara gökdelen denir Caillou. Nedenini anlayabildin mi?
Çünkü öylesine yüksek ki sanki göğü delecek gibi.
Şimdi yukarı çıkıp Kevin'la tanışalım, olur mu?
Caillou daha önce gökyüzünde yaşayan biriyle hiç tanışmamıştı. İçeri girmek için sabırsızlandı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Düğmeyi ben basabilir miyim?
on yedinci kata çıkacağız canım. bir yedi.
Anne, midem bir tuhaf oldu benim. Hoşça kal, bizi getirdiğin için sağ ol. <laughs> Aa. Anne, neden bu kadar çok kapı var?
Her kapının arkasında farklı ailelerin yaşadığı farklı daireler vardır.
Hmm. Kevin hangisinin kendi dairesi olduğunu nereden biliyor?
Her kapının üzerinde ayrı bir numara var. Kevin on numarada oturuyor canım.
Hmm. Sekiz. Dokuz. İşte burası. On numara.
Aa, merhaba. Carol, seni tekrar görmek ne güzel. Bu Kevin olmalı. Merhaba Kevin. Bak bu da Caillou.
Merhaba, odamı görmek ister misin?
Tamam. Senin arka bahçende oynayabilir miyiz?
Benim arka bahçem yok ki. Ama burada da her gün gidebildiğim bir park var.
Benim de. İçinde salıncaklar ve kaydırak var.
Benim parkımı görmek ister misin?
Evet, asansörde düğmeye ben basabilir miyim? Eh.
Caillou önce Kevin'in ne yaptığını anlamadı. Kendine parkı gösterecek sandı. Caillou gözlerine inanamadı. Daha önce hiç böyle bir manzara görmemişti.
Ay canına.
Her şey öyle küçük gözüküyordu ki.
Orayı görüyor musun? İşte orası benim parkım.
Sanki kuşlarla beraber gökyüzündeyiz. <laughs> Bak, senin arka bahçende karıncalar var.
Caillou aşağıdaki insanları karıncalara benzetti. Aynı kendi arka bahçelerindekiler gibi.
Biliyor musun, ben de gökyüzüne kadar uzanan bir gökdelen yapacağım.
Ben de yardım edeyim mi?
Evet.
Pekala Caillou, eve gitme zamanı. Aa, olamaz, siz çok meşgulsünüz.
Gördün mü anne, biz gökdelen yaptık. Öyle değil mi?
Bu çok etkileyici gerçekten.
Bir gün Kevin de bizim eve gelip oynayabilir mi?
Tabii ki tatlım. Kevin de annesi de ne zaman isterlerse bize gelebilirler.
Bize gelirken sakın yanına kitap almayı unutma Kevin. Çünkü yol çok, çok, çok uzak. Hoşça kal.
Kevin'la iyi eğlendiniz mi tatlım?
Aha. Kevin'in evi bizimkinden biraz farklı. Öyle değil mi anne?
Evet öyle canım ama herhalde beraber oynarken birçok ortak yönünüz olduğunu anlamışsındır.
Evet tabii. İkimizin de arka bahçesinde karıncalar var.
Karıncalar mı dedin?